Merhaba arkadaşlar, yine ben Turk Movie, bu videoda sizlere uyuşturucunun acı sonunu anlatan bir drama filminden bahsedeceğiz. Rahatınıza bakın ve videoyu kaçırmayın. Videoya like atmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Sara adında yaşlı bir dul kadın, bir dairede tek başına yaşamaktadır. Vaktinin çoğunu televizyon karşısında geçirir. En çok da insanların kilo verdiği televizyon programlarını izlemeyi sever. Sara'nın kendisi ise çok fazla çikolata ve yüksek kalorili yiyecekler tüketir. Sara'nın oğlu Harry, annesinin karşı çıkmasına rağmen evdeki tek değerli eşya olan televizyonu siyahi arkadaşı Tyrone ile birlikte yalnızca 20 dolara satar. Elde ettikleri parayla uyuşturucu madde satın alıp kullanırlar ve ardından para kazanmak için yeni bir fikir bulurlar. Artık büyük miktarda uyuşturucu alıp bunları küçük dozlara bölerek daha pahalıya satmayı planlarlar. Harry'nin annesi Sara, sattıkları televizyonu yeniden satın alır. Bir gün televizyon stüdyosundan arayıp onu en sevdiği programlardan birine davet ederler. Sara programa katılmak için saçını boyar ve en sevdiği kırmızı elbisesini giymeye çalışır. Fakat elbise ona dar gelir çünkü fazlasıyla kilo almıştır. Arkadaşı ona bir diyetisyen doktor önerir. Doktor Sara'ya özel zayıflama hapları yazar. Bu ilaçları kullanmaya başlayan Sara'nın iştahı kesilir. Kendini enerjik hisseder ve daha hareketli olmaya başlar. Artık sadece televizyon programına katılacağı günü ve davetiyenin postadan gelmesini sabırsızlıkla bekler. Harry ise çoğu zaman sevgilisi Marion ile vakit geçirir. Marion'un ailesi ona özel bir ev almıştır. Ailesi kızlarının uyuşturucu madde kullandığını öğrenince onu psikiyatrik bir kliniğe gönderir. Marion ise tedaviye devam etmek yerine doktoruyla birlikte restoranlarda vakit geçirmeye başlar. Harry ve Tyrone iş kurmak amacıyla ilk uyuşturucu paketini satın alırlar. Satmadan önce kendileri de bir miktar kullanırlar. İşleri iyi gider ve yaz boyunca epey para kazanırlar. Marion aslında yetenekli bir modacıydı. Bu yüzden Harry ve Marion birlikte bir butik açmak için para biriktirmeye karar verirler. Aylarca annesinden haber alamayan Harry, kazandığı parayla annesine yeni bir televizyon alıp onu görmeye gider. Ancak Sara'nın garip davranışlarını fark eder ve ondan o ilaçları kullanmayı bırakmasını ister. Sara ise oğluna, kocasının ölümünden sonra yıllarca kendini mutsuz hissettiğini ve artık tek amacının zayıflayıp kırmızı elbisesini giyerek televizyon programına çıkmak olduğunu söyler. Annesine acıyan Harry, utanç duyar ve bundan sonra onu daha sık ziyaret edeceğine, hatta sevgilisi Marion'la tanıştıracağına söz verir. Tyrone, bir sonraki uyuşturucu partisini satın alırken bir anda mafyalar arasında çatışma çıkar. Çatışmadan sağ kurtulan Tyrone'u polis yakalar ve tutuklar. Harry ile Marion, butik açmak için biriktirdikleri tüm parayı Tyrone'un kefaletini ödemek için harcarlar ve ceplerinde hiç para kalmaz. Mafya savaşları nedeniyle şehirde artık uyuşturucu madde bulmak imkansız hale gelir.
Ancak Tyrone, Harry ve özellikle Marion'un uyuşturucusuz dayanamayacak hale geldiklerini fark eder. Bir gün Tyrone, Harry'e komşu şehirde iki kat pahalıya uyuşturucu satan yeni bir grubun ortaya çıktığını söyler, ancak parası kalmayan Harry, sevgilisi Marion'a 2000 dolara ihtiyacı olduğunu anlatır. Marion da madde olmadan dayanamadığı için yardım etmeyi kabul eder. Ailesinden para alamayacağını bilen Marion, tiksindiği doktoruyla yeniden görüşür ve para karşılığında onunla geceyi geçirir. Elde ettiği parayla Harry ve Tyrone yeni mal almak için yola çıkarlar. Satış başladığında sırada bekleyen bağımlılardan biri tabanca ile ateş eder. Satıcılar panikte kalabalığı dağıtır ve kamyonlarına binip Florida'ya doğru kaçarlar. Harry ve Tyrone artık 1500 kilometre uzaklıktaki Florida'ya gidip oradan mal almak zorunda olduklarını düşünürler. Bu sırada Marion, madde bulamayınca kriz geçirir, sinirinden çizdiği elbiseleri yırtıp atar. Harry, madde bulamadan eve dönünce Marion öfkeyle onu beceriksizlikle suçlar ve iğrenç bir adamla birlikte olduğu için pişmanlığını dile getirir. Tartışma sırasında Harry, Marion'a parayla değil, beden karşılığında mal veren John adlı bir adamın telefon numarasını verip evi terk eder. Bu sırada Sarah'nın haplara olan bağımlılığı giderek artar. Daha hızlı kilo vermek isteyen Sarah, ilacı fazla almaya başlar ve halüsinasyonlar görür. Televizyon programına davet mektubunu hala beklenmektedir. Halüsinasyonlar giderek artar, Sarah artık gerçeği tamamen unutur, kendini sanki o yarışma programında yer alıyormuş gibi görmeye başlar. Bir süre sonra, sunucu ve seyirciler sanki evine gelmiş gibi ona gülmeye başlarlar. Sarah bir hapın ardından bir hap daha alır ve sonunda evden dışarı çıkar. Bu sırada Harry ve Tyrone, tanıdıklarından bir araba bulup Florida'ya doğru yola çıkarlar. Yolda kalan son dozlarını kullanırlar. Tyrone, Harry'nin kolunun çürümeye başladığını fark eder. Marion, sevgilisinin birkaç gündür dönmediğini öğrenince madde yoksunluğuna dayanamaz. Harry'nin verdiği numarayı arar. Karşısına John adında siyahi bir adam çıkar. Birlikte içki içerler ve Marion, madde karşılığında bedenini satmak zorunda kalır. Ayrılmadan önce John, onu bağımlıların katıldığı bir gece partisine davet eder. Sabah olduğunda Harry'nin kolundaki ağrı dayanılmaz hale gelir. Tyrone'dan onu hastaneye götürmesini ister. Doktor, yaraya bir bakışta çürümenin nedenini anlar. Sonra polis gelir ve ikisini de tutuklar. Hapishanede uyuşturucu krizleri daha da şiddetlenir. Harry, hapishanede sahip olduğu tek telefon hakkını kullanır ve Marion'u arar, kıza yakında döneceğini söyler, Marion da onu beklediğini söyler, mahkumlar zorla çalıştırılır, ancak Harry, kolundaki dayanılmaz ağrı yüzünden yere yığılır, hastaneye kaldırıldığında, çürüyen kolu kesilmek zorunda kalır. Tyrone hapishanede aşağılanır, dövülür ve tuvaletleri temizlemeye zorlanır.
Bu sırada Marion, uyuşturucu krizine dayanamaz, John'un davet ettiği o karanlık partiye gider, orada onlarca erkek, Marion ve bir başka bağımlı kıza istediklerini yaparlar. Kızlar, uyuşturucunun etkisiyle akıllarını yitirir, tamamen çökerler. Sara ise ilaçların etkisiyle artık aklını tamamen kaybetmiştir. Bir gün televizyon stüdyosuna gider, kendini bir şov yıldızı sanır ve ortalığı birbirine katar. Polisler onu zorla akıl hastanesine götürür, aylarca doğru dürüst yemek yemediği için artık vücudu iflas eder, doktorlar onu zorla beslemeye çalışırlar, ancak fayda etmez. Son çare olarak elektroşok tedavisi uygulanır ama Sara artık geri dönülemez bir deliliğin içindedir. Onun zihninde ise bambaşka bir sahne vardır. Kendini hayallerindeki televizyon programının sahnesinde görür, yanında oğlu Harry durur, seyirciler coşkuyla onları alkışlamaktadır ve Sara nihayet mutlu olduğunu zanneder. Tyrone, hapishanedeki ilk gecesinde ağır krizler içinde, yıllar önce kaybettiği annesini hatırlar. Marion ise o kırlı gecenin ardından, evinde koltuğa uzanır, kucağında küçük bir uyuşturucu paketiyle, yavaşça uykuya dalar, hepsi aynı pozisyonda yatmaktadır, tıpkı anne karnındaki bir bebek gibi, sanki yeniden doğmak ister gibidirler. Ama aslında bu dünya karşısında yenilmiş, tamamen teslim olmuşlardır. Sevgili izleyiciler, bu film insan ile uyuşturucu arasındaki amansız savaşı anlatıyor. Ve ne yazık ki, kahramanlarımız bu savaşta yenildiler. Biz Türk Movie ekibi olarak, uyuşturucuya ve her türlü zararlı maddeye karşıyız. Siz de bu zehire yenilmeyin, hayatınızı kaybetmeyin. Film hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve elbette, yeni filmleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.